Photoshop'ta eğitim serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz. Bakın çizme hızlı bir şekilde şöyle sağa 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 sol yapıp bu şekilde yapacağız. Evet, şimdi şöyle bir resmimiz var. İki tane sevgili buluşuyor. Hmm, şimdi bu resmi ilk önce seçip öznelerden ters çevireceğiz. Hı. Bu nesnenin ters çevirmesini yapabilir miyiz? Yaparız herhalde. Yani çok bunu tıklarsanız koca alanı seçer. Bunu tıklarsanız sadece bir bölümü seçer. İptal diyelim. Ne diyor öğretmen kullanabilirsiniz. Sonra şuna kilidini açalım. Kilidini açtıktan sonra buraya bir siyah beyaz atalım. Tonlarını değiştirelim. Özneyi seçelim tekrar. Evet. Özneyi seçtikten sonra şuradaki alanları isterseniz büyütüp küçültebilirsiniz. Bu şekilde tuttuktan sonra mouse'da bunu da yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Daha da büyüttüm gördüğünüz gibi resmi. Şimdi böyle resmi büyüttüm ama arkadaki fonda gördüğünüz gibi değişiklik var. Seçim aracıyla onu düzelteceğiz. Ondan sonra ama sadece şunu istiyorum ama daha onu kaldıramadık. Seçimi kaldır diyelim. Şöyle buralara butonlar da atarsın. Çok güzel. Butonlardan aktarsın. Evet, kapattık.